Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. <clears throat> Abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın iki kişi arkadaşlar, yoldan gelen bir araba var arkadaşlar. Ayaküstü bekliyorsunuz. Arabadan da inen iki kişi var arkadaşlar. İki insan hayatınıza akrabalarınızdan olabilir, hayatınızda olan sevgiliniz olabilir. Uzun yoldan geleceğini görüyorum arkadaşlar. Bakalım fincanınızda neler çıkacak. Arkadaşlar böyle sıkıntılı anlar yaşadığınız, bakın ayın 15'i karanlıksa 15'i yarık dediği gibi bakın sıkıntılı anlar yaşadığınız, hatta ondan yani sıkıntılardan kurtulamadığınızdan böyle kapıyı örttünüz, yani bir evliliği yürüteceğim dediniz, yürütemediniz arkadaşlar. Böyle bir durum da olabilir, bir ilişki de olabilir. Kendinizi kurtardığınızı görüyorum arkadaşlar. Burada bir anahtarınız var. Bakın anahtar, bir ev alabilirsiniz, araba alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şurada da birine önünde duruyorsunuz arkadaşlar. Boynunuz bükük, utanıyorsunuz yüzüne bakmaya. Yüzüne bakmaya utandığınız için ya ilk buluşma olabilir arkadaşlar bu. Birbirinizi hoşlandığınız biriyle de bir görüşme olabilir canlarım. Ya yeni birilerinden tanıştırma olayı olabilir arkadaşlar. Bu hayatınıza girecek kişi uzun boylu, geniş omuzlu. Yanında da 3-4 erkekle beraber çalışan, sanki kendi işi gibi arkadaşlar. Kendi işine sahip biri olarak görüyorum. Bakın şurada <clears throat> tahtta oturan bir insan olarak çıkmış. Yani kendine ait bir iş yeri olabilir arkadaşlar. Yani yönetici olabilir. Böyle bir durum var. Arkadaşlar böyle sıkıntıları parça parça halinde atıyorsunuz arkadaşlar. Bakın aileniz, eviniz üstündeki kara bulutlar parça parça halinde dağıldığını görüyorum. Baya başınızda soru işaretler de bitiyor. Adında V harfi arkadaşlar. Adınızda, soyadınızda V harfi varsa bakın iki tane V harfi görüyorum ben burada. Şurada da oturan bir kadın görüyorum arkadaşlar. Sanki bakın şurada mangal gibi bir şey yakıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir piknik alanı gibi arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Herkes oturmuş bir şeyler yapmaya çalışıyor. Burada da bir lale açmış arkadaşlar. Lale bakın. Lale açmış, yani lale kır kenarlarda açıyor arkadaşlar. Arada bir böyle nadir çıkar falda arkadaşlar. Şurada da bakın çam ağacı. Bakın çam ağacının altında iki tane insan var. Koşar vaziyette arkadaşlar. Bir şeylere yetişmeye çalışıyorsun ama en sonunda kalan siz oluyorsunuz arkadaşlar. Çünkü yani neden diyorsanız her şey iyisi olsun yani. İşinizde de böyle el içinde iş yapan bir insan değilsiniz arkadaşlar. Kalpten bakın. 4 kişi bir masada 4 kişi oturuyorsunuz arkadaşlar. 4 kişi ama dörtünden de bir hepsinden ayrı şeyiniz var arkadaşlar.
Bakın şurada da dans ediyorsunuz iki insan, iki kişi bakın görüyor musunuz? Yani sevgiliniz olabilir, siz olabilirsiniz. Barışma var arkadaşlar. Küskünsünüz, dargınsınız. Bakın dans ediyorsunuz. Eğlenceli mekana gidiyorsunuz. Bakın böyle bir durum var. Sizi gönlünüzü almak için böyle bir yere davet edebilir. Adında M harfi görüyorum ben bu insan adında bakın M harfi var. U harfi var arkadaşlar. Sizin isminizde de E harfi, S harfi görüyorum. Arkadaşlar törtlü vakitlerde barışma var arkadaşlar. Bakın 4 var burada. E harfi, A harfi görüyorum. Barışmanız var arkadaşlar. Görüşmeniz var. Bakın burada da oturan bir kadın var. Bakın kadının yanına gidiyorsunuz. Görüyor musunuz? Bu da kahve mi içiyor arkadaşlar? Sanki kahve içiyor. Böyle bir insanın yanına gidiyorsunuz bakın. Barıştıktan sonra gidiyorsunuz. Ama bu insanı her şeyinizi anlatmaya ayağının altında tilki var arkadaşlar bu kadını yani. Sizden alan malumatı başka birine de bakın yetiştiriyor. Sincapınız var arkadaşlar. Şurada da horoz var arkadaşlar. Bir gün yarın gelecek güzel haberiniz var. Bakın horozunuzu görüyor musunuz? Çok güzel haberiniz var arkadaşlar. Bakın şurada vücudunuz, fit vücudu sahipsiniz. Bakın fit vücudu, yeni yeni spor yapmaya başladınız. Bakın vücudunuz çok güzel arkadaşlar. Ama kafanız allak bullak olmuş. Ne yapacağınızı bilmeyen vaziyette kendinizi spora verdiğinizi görüyorum. Fit vücuda geliyorsunuz. Arkadaşlar bakın dolap gibisiniz maşallah diyeyim. Yani kendi kendinizi yeni toparlamaya başladığınızı, neler yaşadıysanız yeni yeni atlattığınızı görüyorum arkadaşlar. Bakın arkanızda aile büyüklerinizden birileri olmuş, başka kimse. Ben düştüğüm anda yanımda olmayan kimse şimdi de hayatımda olmasın diyebilirsiniz arkadaşlar. Çok eziyet çektiğinizi, hatta çok zor durumlar yaşadığınızı, o zaman da herkes sizin yanınızdan uzaklaştığını. Bakın şimdi yeni yeni kendiniz toparlıyorsunuz. Herkes bakın meydana çıkacak gibi arkadaşlar. Aşkınız böyle hayatınızdaki insanla bakın aranıza mesafe girdi. O zamanlar çok kötü vaziyetteydiniz, bıraktı bakın. Şurada 14 rakamı var arkadaşlar. Ayın 14'ü olabilir. 4 de burada var. Bir de burada var arkadaşlar. Ayın 14'ünden bu yana böyle güzel şeyler yaşamaya başlayacaksınız. Adınızda A harfi, İ harfi varsa bakın. Biri de var arkadaşlar. Bakın birbirinizi düşünüyorsunuz. İşte olur, şeyde olur bakın. Siz diyorsunuz ki yani bu insan bana bakmayacaktır. Bakın siz şey diyorsunuz, karşınızda insanı bakın arslan olarak görüyorsunuz. Kendi işinde, kendi gücünde zengin biri de olabilir arkadaşlar. Bu insan bana bakmayacak diye duruyorsunuz bakın. Şu anda belki bakın başka birinden hoşlanıyor olabilir diye düşünüyorsunuz. Bakın bu insanın gözü sizde arkadaşlar. Her şey para pulda değil. Güzellik de bir zenginliktir arkadaşlar. Bu insanın aklı sizde. Yanındakini mecburiyetten taşıyor olabilir ama bunun size dönüşü var bakın. Hiç konuşmamışsınız ama yüz yüze gelip konuşacaksınız. Yani duygularını açabilecek bir arslan burada görüyorum bakın. Lider ruhlu biri olarak görüyorum arkadaşlar.
Gözünüzü açıp yumduğunuzda dünya değişmiş diyebilirsiniz arkadaşlar. Dünya değil de siz kendiniz değiştirebileceksiniz arkadaşlar. Böyle bir süzgeçten geçireceksiniz. Hayatınızda olan bitenleri süzgeçten geçireceksiniz arkadaşlar. Bakın şurada da parça parça halinde elinize para geliyor. Geldiği gibi de harcamalarınızı çok harcama yaptığınızı görüyorum. Dikkatli harcamalar yapın arkadaşlar. Çünkü çok harcamalar yapıyorsunuz arkadaşlar. Böyle sağlığınızda da böyle rahim gibi bir şey çıkmış arkadaşlar. Yani kadın bölgelerinize dikkat edin. Böyle üşütme olayları olur. Böyle bir şey olur arkadaşlar. Biraz bel bölgenizde de ağrı var gibi. Şurada bir kadını görüyorum. Kimden dileğim tuttuysa arkadaşlar. İzleyen niyetine diyerek kapatıyorum fincanınızı. Arkadaşlar bakın kapını kapatacağım. Artık bitireceğim. Biterse bitsin dediğinizde bakın insanın kendi kendine gözü açılmış gibi ne diyor yani tavşan mı ne gözü, kurt gözünü açtı mı, gözünü açan biri var. Artık bitireceğim derken de bakın sizin kalbinizi kazanmaya çalışıyor arkadaşlar. Ortada çocuk olduğunu görüyorum. Bu kimden dileğim tuttuysa iki tane çocuk görüyorum arkadaşlar. Bu çocuk için beraber barışmanız var arkadaşlar. Mecburiyetten barışacaksınız ama ilerleyen zamanda bir tane daha çocuğunuz olacağını, çok mutlu aileniz olacağını. Çünkü karşı tarafta yaptıklarına min pişman olduğunu görüyorum ben burada. Arkadaşlar yalnızsanız bakın şurada silah görüyorum. Silah diyeyim, sesinizi duyuracaksınız. Bakın yeni ilişkiye başlayabilirsiniz. Bakın yeni tanışmanız var arkadaşlar. Lider ruhlu bakın yeni tanışmanız var. Arkadaşlar böyle burada bir ördek görüyorum. Herkese bir sözüne güvenmeyin, inanmayın. Araba yolculuğunuz var arkadaşlar. Araba yolculuğu gittiğiniz yerde de 4 kişi oturuyorsunuz masa başında. Oturmanız var. Güzel, keyifli zaman ayıracaksınız. Adında K harfi, R harfi olandan güzel haberler geliyor arkadaşlar. Beklemediğiniz haberler bu aralar alabilirsiniz. Çok mutlu olacağınızı görüyorum ben burada. Abone olup yorum yapmayı unutmayın canlarım. Bakalım tabağımızda ne var. Bakalım. Arkadaşlar bakın oturduğunuz yerde kitap okuduğunuzu görüyorum. Bakın stresli halindeyken kitap okuyorsunuz ama karşıdaki bakın siz böyle roman gibi kitaplar okuyorsunuz. Ailenizde bakın başörtülü bir kadın namaz kılıyor karşınızda ama size kızdığını görüyorum. Yani siz ne yapıyorsun, sen kendine mi yapıyorsun? Bu kadın da sizin iyiliğiniz için arkadaşlar bakın. Herkes aynı değil ki. Belki bir sıkıntı yaşadınız arkadaşlar. Yeni gelen de aynı şeyler yapacak diyorsunuz. Hayatınıza kimseni almıyorsunuz. Dört tarafınıza dival olmuşsunuz. <coughs> olarak görüyorum arkadaşlar. Bu karşınızdaki de bakın dua okuyor, kalbi temiz ama sizin iyiliğinizi düşünen birini görüyorum ben burada arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda doğru söylemiş diyerseniz bakın hayatınıza birini alacağınızı görüyorum ben burada bakın. En sonunda hayatınıza birini alıyorsunuz. Yani beğenmeden de olsa neyse. İnsanı gönlü olsun. Yani severek evlendiğinizde, severek birini hayatınıza aldığınızda sizi mahcup durumuna bırakan biri var arkadaşlar. Şimdi severek değil de bir bakayım nasıl olursa olsun diyebilirsiniz. Aradan 9 sene mi geçti? 9 vakit, 9 ay mı geçti? Böyle bir durum var. Arkadaşlar izleyen niyetine dediğim için uyan kısmını alın, uymayan kısmını evrene yollayın. Ama arkadaşlar burada sizi yarı yolda bırakan insan da bakın evlenmiş, ayrılmış olabilir. Sizden sonra evlendiğinden bir tane çocuğu var. Ama yeni ayrılıp size geleceğini görüyorum arkadaşlar. Ya geçmişinizden birini hayatınıza alacaksınız ya geleceğinizden biri başkasını hayatınıza alacağınızı görüyorum canlarım. Beşli vakitlerde çok güzel haberleşme var. 4-5 görüyorum. 4 ile 5'li vakitlerde güzel haberleşme, yüz yüze telefonda hiç konuşmadığınız insanla görüntülü konuşma var arkadaşlar. Bir tane değil 4 kişi aynı anda görünür, böyle grup konuşmalarınız var. Aile partnerlerinizden olabilir. Adında soyadında V harfi var, B harfi var arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.